Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı 2. Mahmut zamanında yaptırılmıştır. Nedeni ise 1831 yılında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra Asakiri Mansure-i Muhammedi ismiyle kurulacak orduya kaç asker alınacağını öğrenmektir. Yolcu taşıyan ilk asansör 1743 yılında Versay Sarayı'nda Kral 15. Louis'nin özel dairesine yapılmıştır. İdrisi dünyanın çevresini 22.900 mil olarak hesapladı. Dünyanın çevresinin ekvator noktasına 24.902 mil olduğu düşünülürse İdrisi bu hesaplamasında fazla yanılmamıştı. Ameliyatlarda kan akmasını önlemek için dikişle damarları birleştiren ilk kişi Zehravi olmasına rağmen Fransız Ambroise Paré olduğu bilinir. İlk kütüphane Asurlular tarafından kurulmuştur. Nineve'de M.Ö. 626 tarihinde kurulan Asurbanipal Kitaplığı ilk kütüphane sayılır. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'un ilk valisi Karıştıran Süleyman Bey'dir. Birinci Dünya Savaşı'nda ölen ilk İngiliz askeri ile son İngiliz askerinin mezarı 6 metre arayla ve birbirine bakar. Bu bilinçli yapılmış bir yerleştirme de değildir. Süleymaniye Külliyesi İstanbul'da meydana gelen 100'ün üzerindeki depreme rağmen hiç hasar görmemiştir. İstanbul'da defnedilen ilk padişah Fatih Sultan Mehmet'tir. Farmakoloji Kitabı adlı eseri ilaçların özellikleri hakkında ayrıntılı bilgi verir ve eczanenin rolünü, eczacının görev ve sorumluluklarını açıklar. Eczacılık kapsamında en kapsamlı eserlerden biri de 11. yüzyılda Biruni yazmıştır. Dünyadaki bütün kentler arasında nüfusu 1 milyonu aşan ilk kent Londra'dır. 1811 yılında yapılan nüfus sayımında bu kentte 1 milyon 9 bin kişinin yaşadığı saptanmıştır. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra ilk cuma namazını Ayasofya'da 1 Haziran 1453 yılında kılmıştır. Tarih boyunca Roma İmparatorluğu'nda sıkıntı oluşturan Galyalılar, imparatorluğun dağılmasından sonra bağımsızlıklarını kazanırlar ve Fransa adında bir devlet kurarlar. Osmanlı Devleti'nde yapılan ilk tersane, Yıldırım Beyazıt devrinde yapılan Gelibolu'dur. Süleymaniye Camii ve minareleri raylı sistem üzerine oturtulmuş ve her yöne yaklaşık 5 derece yatabildiği ortaya çıkmıştır.